Şimdi bu az önce sözünü ettiğiniz bakanlarla ilgili en çok ismi geçenlerden biri de biliyorsunuz Rıza Sarraf, iş adamı olduğu söylenen Rıza Sarraf, İranlı iş adamı. Rıza Sarraf'ın bu bakanlarla tanışması nasıl oldu ve nasıl tespit ettiniz bunu?
Şimdi biz soruşturmaya başladığımızda Rıza Sarraf zaten Zafer Çağlayan'la tanıştığını gördük. Yani her ne kadar bize yapılan ihbarlarda bu hiçbir şekilde ihbar kayıtlarında, raporlarda zikredilmese bile biz yapmış olduğumuz teknik takip sırasında özellikle terör örgütlerinde ve kaçakçılık örgütlerinde birebir karşılıklı iletişimde kullanılan gizli hatlar üzerinden iletişiminin kurulduğunu gördük.
Evet, az önce para transferlerinden söz ettiniz gene hesaplar arası. Şimdi bu para transferi tırnak içinde rüşvet ne kadar, ederi ne kadar, tutarı ne kadar ve neyin karşılığında ödenmiş bu paralar?
Evet, şimdi İran'a yönelik yaptırımlar var. Bu yaptırımların aşılıp para trafiğine altın ticaretiyle ve hayali ihracatla yol verilmesi. Ve bu hayali ihracatta bankalara ibraz edilen sahte evraklara göz yumulması karşılığında bir gizli rüşvet anlaşması var. Burada hem rüşveti alan hem rüşveti veren yönüyle çok pragmatist bir rüşvet çarkı kurmuş. Yani ortada dönen miktar kadar Rıza Sarraf'ın karı var. Yine ortada dönen miktar üzerinden, bindelik dilimler üzerinden rüşvet alanların payı var. İşte banka komisyonlarının düşürülmesi var burada yine rüşvete dayanak olan olaylardan bir tanesi. Yine Rıza Sarraf'ın aynı işlemi yapmak isteyen, bu iş için bankaya başvuran diğer tacirler karşısında tek tabanca olarak yani bir kartel haline dönüştürülmesi karşılığında alınan rüşvetler var. Yani rakiplerinin engellenmesi için nasıl bir yol izleneceğine dair bankaya gerekli tavsiyeleri de Rıza Sarraf veriyor zaten. Yani ortada %3'lük bir kar var Rıza Sarraf'ın ortada dönen miktar üzerinden. Bu %3'lük binde 30'luk dilime tekabül ediyor. Bu binde 30'luk dilimin binde 10'unu banka komisyonu olarak bankaya veriyorlar. Binde 10'unu Rıza Sarraf kar olarak alıyor. Diğer binde 10'luk kısmını da Zafer Çağlayan ve dönemin işte bankanın genel müdürü Süleyman Aslan arasında paylaşılıyor. Yani bu rakamlar ışığında bu rüşvet çarkından Zafer Çağlayan'a düşen miktar bizim takip ettiğimiz süre içerisinde. Tabii öncesinde ne kadar, sonrasında ne kadar onu gerekli araştırmalar yapıldıktan sonra net rakamlar ortaya çıkarılabilirdi belki.
O dönemde, evet.
Fakat bizim takip ettiğimiz süre içerisinde bizim elde ettiğimiz deliller şunu işaret ediyor. Zafer Çağlayan'a temin edilen miktar 32 milyon avro, 6.9 milyon dolar, 3,5 milyon TL. Yine burada Halk Bankası Genel Müdürü'ne temin edilen miktar 3,5 milyon avro, 3 milyon dolar ve 1 milyon Türk lirası. İçişleri Bakanı yönüyle olay biraz daha farklı. Yani bu hayali ihracat ve İran ambargosu ile alakalı bir durum değil onunkisi. Daha farklı bir durum. İşte 25 Ekim 2013 tarihinde Rıza Sarraf Muammer Güler'in oğlunun arkadaşlarına 3,5 milyon dolar teslim etmek üzere bir orada buluşma sağlıyorlar. Nuruosmaniye'deki Orient Pazarı'nın arka sokağında. Burası takip açısından çok elverişli bir sokak değil. Oradaki kuryelerden bir tanesi bizim arkadaşımızı fark ediyor ve bu durumu Barış Güler'e bildiriyor. Barış Güler babasına bildiriyor. Babası da oğluna yönelik bir takibat olup olmadığını tespit etmek için işte Emniyet Genel Müdürlüğü'nden, İçişleri Bakanlığı'ndan, İstihbarat Daire Başkanlığı'ndan konuyu deşifre etmek için bazı atraksiyonlarda bulunuyor. İşte İstanbul Emniyet Müdürü'ne Rıza Sarraf'la ilgili bir ihbar var mı, bir çalışma var mı diye soruyor. Hemen akabinde İstihbarat Şube Müdürlüğü kendi ekipleriyle bizi takip ediyor. Yani Rıza Sarraf'a yönelik bir takip var mı diye bu takibi deşifre etmeye çalışıyor. Yani Muammer Güler adeta bu soruşturmanın önüne almak için her türlü gayreti gösteriyor kendi makamını kullanarak.
Evet, evet.
Şimdi Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış yönüyle olayı ele alacak olursak onunki biraz daha farklı. Asıl amaç burada Rıza Sarraf'ın kendi arkadaşıyla yapmış olduğu telefon görüşmesinde izah ettiği gibi Egemen Bağış'ın Başbakanlığa özel bir ilişkisi var. Bundan yola çıkarak Egemen Bağış üzerinden bir numaraya ulaşmak istiyor. Bunu kendisi, yani bu bizim yorumumuz değil, soruşturma kapsamındaki yasal delillerle elde ettiğimiz görüşmelerde bunu bu şekilde kendisi ifade ediyor. Yani beni bir numaraya götürecek, ben o yüzden bu parayı veriyoruz. Sokağa attığımız bir para değil, bu benim için önemli bir yatırım demek istiyor.